Yeni bir canlı yayınla karşınızdayız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere hafta sonları video da atıyorum. Canlı yayın da yapıyorum. Artık havalar iyice soğudu. Havuzumuz buz tuttu. Gördüğünüz gibi ördeklerimiz sabahları ördeklerimizin havuzunun buzlarını kırmak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Ördeklere bir yem vereceğim. Gel. Evet arkadaşlar, ördeklerine yemleri verdim. Yiyorlar arkadaşlar canlı yayında. Merhaba Serdar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Canlı yayında ördeklerimizi yemliyoruz. Arkadaşlar yemlerin içinde az miktarda da yumurta yemi var. Niye? Havalar çok soğuk. Görüyorsunuz. Soğuğu şuradan anlarsınız. Buzları görüyorsunuz arkadaşlar. Havuz öylece dondu. O yüzden hayvanlara enerji lazım arkadaşlar. Arpa ve yumurta yemi karışık verdim arkadaşlar. Suları donuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazıları da burada çamur yiyor. Arkadaşlar ördekler yem yediği zaman mutlaka suyla yutması lazım arkadaşlar. Su olmadığı zaman hayvanlar sıkıntı çeker. Bilginiz olsun. Yavru falan kalmadı. Hepsi büyük oldu artık. Yumurtluyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Pekin ördeklerim kuluçkada yatmıyor diyen arkadaşlar da yemliklerini boş bırakmasın arkadaşlar. Heh, bir tanesi çıkmış dışarıya. Arkadaşlar 5 tavuğunun bir tanesi telden atlamış. Bunlara da ağ getirdik de havalar soğuk. Daha yapamadık arkadaşlar.
Paytak paytak geziyorlar arkadaşlar. Şunun yürüyüşü maşallah, paytak paytak gidiyor. Turuncu ayaklılar. Paytak bacaklılar. Şunun kaçışı. <laughs> Arkadaşlar kameranın cımbılından korkuyorlar. Normalde bunlar benden kaçmaz. Aleyküm selam İsmail. Hani video gönderiyordun İsmail, bekliyoruz seni.
Oğlum Azerbaycan'dan arıyorlarmış ha.
Tamam baba, şimdi bir dakika. Canlı yayında diyeydin. Azerbaycan'dan arkadaşlar dostlar arıyor.
Azerbaycan'dan arıyorum diye adam verdim telefonu babana.
Tamam tamam da yayındayım lan. Allah Allah.
Hacı burada burada gel.
Of. Evet arkadaşlar. Kapalı. Telefon. Baba. Şu dışarı çıkmış bir tanesi ya.
Orada la telefonum orada şey.
Tam aldım aldım. De kapalı, bunda bir şey yok ki.
Ne bileyim ben aman ya.
Evet. Evet arkadaşlar, bir kova yem döktük. Anne atsana elindekini. Dök elindekini.
Sen ördekleri şey tavuklara döktüm. Senin bu havasına işte açtım onu.
Aleyküm selam. Tamam İsmail.
Arkadaşlar ördek satmayı düşünür müsün diyorsunuz da ben de yani dişi fazla yok. Erkek veriyorum. O da yani ayda yılda bir çıkıyor. Öyle satış amaçlı pek düşünmüyorum arkadaşlar. Yumurta daha çok. Yumurta gönderiyoruz. Kuluçkalık isteyen olursa arkadaşlara yumurta yolluyoruz. Şimdi beni Azerbaycan'dan bir tane Kümesistan dostu aramış. Daha doğrusu ben onu aradıydım herhalde. O da beni aramış. Canlı yayından sonra ona döneceğiz. Güzel kazları var. Video çekmiş, bana yollamış arkadaşlar. İnşallah ya yarın ya da çarşamba günü yayınlayacağım videoyu. Baya güzel hayvanları var, hindileri var. Sizin de arkadaşlar kümeslerinizin
O da çıkmış dışarıya yine.
48 dolu 2 boş. O iki tanesi de <laughs> yolda sarsıntıdan mı boş oldu. Evet arkadaşlar hayvanlarımızın döl oranını İsmail kardeşimiz söyledi. Yumurtaların. 50 yumurta gönderdim. 48 tanesi dolu, 2 tanesi boş diyor. İyi, gözün aydın bakalım. Şimdi İsmail biz diyelim mi yumurtalarımız döl garantili diye. Ördek yumurtalarımız. Arkadaşlara. Çünkü arkadaşlar bende erkek oranı bayağı fazla. Ve devamlı çiftleşiyorlar arkadaşlar. Ya sabah güneş doğduktan sonra bir de akşam işte bu saatlerde çiftleşmeye başlıyorlar. Şimdi karınları aç, yem koyduk. Biraz da geldiler gittiler. Hayvanlar huzursuz oldu.
Evet arkadaşlar. İsmail kardeşimizin de söylediği gibi ördeklerimiz %100'e yakın döllülük oranı var yumurtada. Maşallah diyoruz arkadaşlar. İşte görüyorsunuz nasıl besliyoruz. Ortamları güzel. Havuzları, şelaleleri, yemleri, her şeyi bol maşallah. O yüzden işte bunlar da yumurtaya yansıyor. Hadi hayırlı olsun bakalım. Ördek yumurtası isteyen arkadaşlar da kuluçkalık isterlerse bana Instagram veya Facebook sayfamızdan ulaşabilirler. Veya Kümesistan WhatsApp hattımız var. <laughs> Gerçi çoğu WhatsApp'ı sildi de biz silmedik. Evet arkadaşlar. Maşallah yiyorlar yemlerini arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar benimkiler yazın oluyor gurk. Haziran gibi oluyorlar arkadaşlar bendekiler. Evet, İsmail bizden geçen hafta mı ondan önceki hafta yumurta aldı arkadaşlar. Döl kontrolü yapmış. 100, yani 50 yumurta göndermiştim. 48'i dolu diyor. 2 tane boş çıkmış. O da şans diyelim. <laughs> Maşallah maşallah arkadaşlar. Ördekleri susuz bırakmayın arkadaşlar. Ördekler bir karnı aç olunca bağırır, bir de susuz olduğu zaman bağırır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok soğuk hava, görüyorsunuz havuz buz tutmuş. Evet, havuzumuz buz arkadaşlar, kırıyoruz sabahları. Bir haftadır böyle arkadaşlar. Toplu halde yiyorlar, toplu halde çamur yiyorlar tekrar. Vallahi İsmail, duruma göre yani. Belki ya pazar günü de açarız, belli olmaz yani. Yarın bugün de açarız. Sohbet konumuz olması lazım. Bir konu hakkında konuşmamız lazım. Evet arkadaşlar, Azerbaycan'dan arayan arkadaş var. Ona döneceğim. Şimdilik yayınımız bu kadar arkadaşlar. Yarın veya akşam yayınlarımız olmaya devam edecek inşallah. Arkadaşlar mutlu kalın. Hayvan sevgisiyle kalın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın bu arada.